Şimdi fıtrata uygun bir şey yapabilirsen o kabul görür ve insanlar zorlanmadan onu kabul ederler. Zorlamada devam olmaz. Zorlamakta devam yoktur. Belki kendini zorladığın için işte şöyle yapar, böyle yapar ama zorlamakla bir yere varılmaz yani. Zorlamada devam olmaz. Onun için fıtrata uygun eğitim vereceksen fıtrata uygun, irşad olacaksa fıtrata uygun. İnsan aklını, insan takatını, insan şeyini zorlayıcı, iradesini zorlayıcı şeyler olmaz, olmamalı. Şimdi insanların %80'i ehli tahkik değildir ki tahkikatıyla hakikate nüfuz etsin ve onu hak olarak tanısın. Ya ne yapıyor? Orayı oku bakayım. İnsanların %80'i.
Nevi insanın %80'i ehli tahkik değildir ki hakikate nüfuz etsin ve hakikati hakikat tanıyıp kabul etsin. Belki surete hüsnü zana binaen makbul ve mütemed insanlardan işittikleri mesaili takliden kabul ederler. Belki
Şimdi şeye bakalım. Ne diyor? Taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş bu asırda diyor. 10. sözün zeylinde. 16'da mı?
10. söz.
He?
10. sözün.
10. sözdeydi. Taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş. Halbuki insanların %80'inin imanı taklit muhafaza ediyor. Eğer önünde teslim olup taklit edilmesine kanaat getirdiği bir adamı kendisine rehber etmezse insanlar bugünkü gibi olur. Şirazesi bozulur cemiyetin yani. Kimseyi bir yerde tutamazsın. Bu avamilik okumakla alakalı bir şey değil. Avamilik kafaya ait bir şeydir. Fıtridir yani, fıtri. Yaratılıştandır bu. Avamilik, yani bu adam prof olmuş. 10 tane 10 branşta prof olsa avam avamdır. Avam kafa avamdır. Avamilik başkadır. Havas başkadır. Ehasul havas daha başkadır. Bu fıtridir, bu kabiliyet meselesidir. Bu doçent olmuş, prof olmuş yahut okumuş, okumamışla alakası olan bir şey değil bu. Şimdi insanların %80'i tahkik ehli değil yani hakkı bilemiyor yani hakkı bulamıyor yani hakkı önüne koysan işte ateşle altını ayırt edemiyor yani. Daima elini ateşe sokuyor.
Bunu kurtarmanın çaresi bu kendisine birisini daha üstün kabul edecek, kendisinden üstün kabul edecek, taklide şayan bulacak o zatı. Bunun hareketleri taklide layıktır. Bu zat istikametlidir, yanlış iş yapmaz. Benim aklım erse ermese bu zata uymam lazım. İradesiyle, aklıyla, fikriyle, her şeyle ona tabi olur, taklit eder, imanını kurtarır. %80'i böyle. %80'i böyle. %80 böyle olunca o adama hakikatlerden bahsetmek, o adama hikmetlerden bahsetmek, üstün felsefi meselelerden bahsetmek, o adam anlayışı yok adamın, anlayışı yok ha. Anlayışı yok. Allah noksan yaratmış. %80'i anlayış sahibi değil. Sen neyi anlatıyorsun? Anlama şeyi yok, adamın alış yok yani, alış yok. Alış olmayınca ne veriyorsun ki adama? %80 böyle. Şey bu. Üstad Hazretleri ene zaman olduğu için, ene asrı olduğu için kibar söylüyor bunu. İmam Rabbani Hazretleri hayvandan maduttur diyor onlar. Hayvandan sayılırlar diyor. %80'i hayvandan sayılır diyor. Üstad Hazretleri tabi ene aslında yaşıyor. Eneyi kırmaması lazım. İşte ehli tahkik değildir diyor. Ki tahkikatıyla hakikati bulsun. O halde ona bir taklit edeceği merci göstermek, bir zat, bir insan göstermek lazım geliyor. İrşadın hakikati, mürşidin hakikati burada ortaya çıkıyor. Zarureti ortaya çıkıyor. İlim meselesi değil bu mesele yani. Yani imanı kurtarma meselesi ilim meselesi değil. İmanı kurtarma meselesi ahlak-ı Resulullah'a uyma meselesidir. Tabi olmak meselesidir. İman bir intisaptır. Tabi olma meselesidir. Buna ilim kafi gelmiyor. Eğer ilim kafi gelse şeytan mümin olurdu. İlim kafi gelmiyor. Onun için insanların %80'i ehli tahkik değilse ona tahkikin icap ettireceği bir şeyi sunarak onu yola getirmek mümkün olmaz.
O halde ona merci göstermek lazım. Bunun en güzel misalini bizim Elazığlılar bilirler. Elazığ'da Hacı Bey böyle demiş. O iş bitmiştir. 4 kitabın ortasıdır o. Hacı Bey böyle demiş. Bitti o iş. Sağlamsa bitti. Falanca hoca böyle demiş, falanca alim böyle demiş, fişakan böyle demiş. Hiç kimsenin kulağını ıslatmaz. Ama Hacı Bey böyle demiş. Yani Alevisi de dahil, mümini de dahil, tarikatçısı da dahil, hocası da dahil, hepsi. O bir velayet çeşidiymiş. Herkesin sevdiği bir insan olmak bir velayet çeşidiymiş o. Hiç düşmanı yok. Hulusi Bey öyleydi. Hulusi Bey öyleydi. İstisnasız herkes hürmet ederdi kendisine. En koyu Aleviler, Rafiziler, teröristler bile. Ona hürmet umumiydi yani. Öyle bir ona ben baktım nasıl oluyor diye. Mümin düşmanı olur çünkü. O bir velayet çeşididir diyor. Kitaplarda var o. Herkesin sevdiği insanların ve muteber insanlar o bir velayet çeşididir. Allah onu sevdiriyor onlara. Bir merci yani %80 Hacı Bey böyle demiş. Bitti o iş. Tamam. Hacı Bey böyle taklit ediyor. Hacı Bey de kötü demez. Hacı Bey de kötü şey söylemez. Kötü iş yapmaz. Onu biliyor da insanlar tabi olmuşlar. Onu yapmakla ya Kur'an'ın emrini yapıyor, ya hadisin emrini yapıyor, ya icmanın emrini yapıyor, ya fıkhın emrini yapıyor. Başka neyi yapacak? Ve bu suretle salih amelde bulunmuş oluyor. İnsanların fıtratına uygun hareket edilirse insanlara faydalı olunur. Yoksa insanların fıtratını zorlayarak ona bir şey vermek mümkün değildir. Bir daha oku orayı.
<clears throat> Nevi insanın %80'i ehli tahkik değildir ki hakikate nüfuz etsin ve hakikatı hakikat tanıyıp kabul etsin. Belki surete hüsnü zana binaen makbul ve mütemed insanlardan işittikleri mesaili takliden kabul ederler.
Evet. Mutemet insanlardan işittikleri mesaili takliden kabul eder. Tahkike mecali yoktur. Kabiliyeti yoktur.
Efendim, efendim burası sıddıkiyet mertebesi mi oluyor burada?
İstidadı yok. He, teslimiyet. Teslimiyet mertebesi. Teslimiyet mertebesi.
Dıngırtı geliyor yani. Diğer şeyler bir kasidede var ya, divaneler gibi söyler sözü yardan ayrılanın. Mihri mahın görmez, gözü yardan ayrılanın. Gözü yardan ayrılanın gözü dolunayı görmez. Kör olur. Ne söylerse söylesin divaneler gibi konuşur eğer onun sözünü nakletmez. Bunlar boşuna söylenmiş şeyler değil.